Biz birbirimize bile soruyoruz biz neyi karşılaştırıyoruz diye.
Biz düz bakmıyoruz.
Yazık, belki hevesi vardı.
Yok. Biz her şeye geniş açıdan bakıyoruz. Bölüm çok kötü, bölüm çok sıkıcı. Bizim bölüme kesinlikle gelin. Ama aslında hiç de sıkıcı değil.
Merhaba İlayda, merhaba Okan.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş bulduk.
Hangi bölümdü?
Karşılaştırma edebiyat.
Karşılaştırma edebiyat.
O zaman size en çok gelen soruyu size kendi kendinize sorun bu soruyu.
Evet.
Neyle neyi karşılaştırıyoruz?
Neyle neyi karşılaştırıyorsunuz?
Neyle neyi karşılaştırıyoruz? Biz birbirimize bile soruyoruz biz neyi karşılaştırıyoruz diye. <laughs> Aslında biz hani her şeyi karşılaştırıyoruz ya. Bu sadece edebi olarak değil. Hani zaten aklınıza gelebilecek her şey ya. Bunu nasıl spesifik olarak bir şey söyleyemiyorum ama hani edebi olsun, eserler olsun, ondan sonra filmler olsun, bunların her şeyini karşılaştırıyoruz.
Ya mitoloji dersinden örnek vereceğim. Biz ağaçla ağacı bile karşılaştırmaya başladık artık bölüm kaydında.
Evet, <laughs> gerçekten ağaçla ağacı bile karşılaştırıyoruz.
Karşılaştırmalı edebiyat nedir? Bize birazcık bahseder misiniz?
Yani en basit tanımıyla bir ülkenin dilini, kültürünü başka bir ülkenin dilini ve kültürüyle kıyaslamak, konuşamadım.
Hı hı.
Ve daha geniş açıdan bakabilmemizi sağlamak.
Evet, bizim kendi kültürümüzü ne kadar iyi bilirsek aslında o kadar etkili olacak bir şey. Başka ülkelerin edebiyatıyla karşılaştırdığınız zaman kendi edebiyatınızı aradaki benzerlikleri, farklılıkları görüyorsunuz. Hani bu konuda nasıl adım atılabileceği, neler gelişebilir, neler gelişemez, bunlar hakkında kesin ve net bilgiler aslında bu şekilde ortaya çıkıyor. Edebi anlamda olsun, diğer anlamlarda olsun gerçekten bence etkili ve önemli bir ders, bölüm.
Türkiye'de ilk devlet üniversitesi olarak
Evet, devlet üniversitesi olarak ilk bizim üniversitemizde, Osman Gazi Üniversitesi'nde açıldı.
Evet, bizim evet,
kuruldu, değil mi?
kuruldu. Evet.
Yurt dışında var mı bu bölüm?
Bu bölüm evet yurt dışında gerçekten çok var.
Çok senelerdir var.
Bize aslında çok yeni gelmiş. Yeni dediğim hani evet hani 30 yıldan falan bahsediyor olabiliriz belki.
Derslerden, mitolojiden falan bahsettiniz. Hangi dersler var başka?
Mitolojiyi çok seviyoruz ya. Evet gerçekten Sibel hocamızın verdiği bir ders ve merhabalar.
Sibel Hocam.
<laughs> Sibel hocamız bu dersi gerçekten iyi veriyor.
Evet, hakkıyla veriyor diyebiliriz yani.
İçerik aynen. İçerik gerçekten çok güzel. Sadece bir dersin, bir ders dedim <laughs> pardon, bir ülkenin mitolojisini almıyoruz aslında. Japon olsun, Rus olsun, İskandinav olsun, bunları hepsini gördüğümüz için hani etkili oluyor ve öğrenciler burada çok interaktif bir şekilde katılıyorlar bu derse.
Hint mitolojisi, İskandinav mitolojisi, Türk mitolojisi de var.
Hani her bir kitabı 4-5 öğrenci şeklinde sunuyorlar.
Başka hangi dersler var?
Başka İmge var.
İmge bilim dersimiz var, ona yakın bu sene.
Engin hocamızın dersi. Engin hocam merhabalar.
Romanın, şiirin, tiyatronun tarihsel gelişimi dersleri var. Edebi akımlar derslerimiz var.
Evet.
Çeviri derslerimiz var. Amerikan, İngiliz edebiyatı. Biz Almanca olduğumuz için Alman edebiyatı, Avusturya edebiyatı, İsviçre edebiyatı, sinema ve medya derslerimiz var.
Edebiyat dersimiz var.
Mesela dünya sineması ve Türk sinemasını ayrı ayrı görüyoruz. Biz henüz görmedik.
Bizde ders bol ya. Bizde <laughs> bayağı dersimiz var bizim.
Biz mesela evet diğer bölümler gibi 1, 2, 3, 4 diye sıralanan derslerimiz çok az mesela. Her dönem farklı bir ders, her dönem farklı bir şeye bakıyoruz.
Evet, tekrar eden dersimiz çok az ya. Hani birincisi, ikincisi şeklinde hani dönemde olsun farklı dersler çok görüyoruz.
İngilizce, Almanca.
Hani bu da yenilik katıyor. Yani bir sonraki döneme aynı şey göreceğiz şeklinde değil, sıkılmıyoruz.
Sıkılmıyoruz bir de.
Hani aa yeni bir ders var. Hani nasıl olacak ya falan şeklinde giriyoruz derslere aslında biraz da. Bu da güzel bir şey ya. Hani heyecanımız, ilk heyecanımız hala duruyor, öyle söyleyebilirim.
Yani her dönem başı mesela bölüme yeni başlamış gibi, hazırlık yeni bitmiş gibi.
Evet. Evet. Evet.
Onun dışında bizim çeviri derslerimiz oluyor. İşte direkt Almanca, İngilizce derslerimiz ve diğer ülkelerin edebiyatlarını görüyoruz. Sadece Alman edebiyatı değil mesela biz Almanca görüyoruz bu arada. Bir de Fransızca seçeneğimiz var.
Hazırlık var mı?
Evet.
Hazırlık var, evet.
Zorunlu.
Zorunlu Almanca ve Fransızca olarak iki dilde veriliyor hazırlık.
İngilizceyi zaten biliyorsunuz.
İngilizce evet, biz zaten sınava İngilizceden giriyorsunuz.
Evet, sınava İngilizceden giriyoruz.
Tabii Almancadan falan da giriyorsunuz da İngilizceden de kabul ediliyor. Onu bilerek geldiğiniz aslında göre. Bölümde dersleri var bu arada, İngilizce dersleri var.
Evet, bildiğimiz İngilizcenin üstüne katıyorlar aslında.
Hı? Evet. Almanca ve Fransızca demiştim. Orada biz Almancadan
Siz ikiniz de.
Evet, ikimiz de Almanca öğrencisiyiz.
evet Almancayız. O yüzden hani biz Almancayı seviyoruz ya. Hani tercih ederek ya.
Neden? Evet, neden Almanca, Fransızca değil de Almanca?
Bilmiyorum. Fransızca.
Fransızca açıkçası evet gözüm korktu, zor geldi. Ama hem de Almanca daha faydalıymış. Yani ben lisedeki dil öğretmenlerimle konuştum. Dünyaya daha kolay açılırsınız dedi. Biz de Almanca seçtik.
Dil seviyeleriniz iyi duruma geliyor mu bu bölümde?
Aslında hazırlıkta çok iyiydi. Yani B1 rahat diyebilirim. Belki pratikte çok gelişemedik tabii ki yani. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Yani kaç kişi Almanca konuşabilecek.
Evet.
Ama biz gramer olarak kağıt üstünde çok iyi bir seviyeye geldik yani akademik anlamda. Sonra bölümde çevirilerimizle beraber gramatik bilgimiz biraz azaldı tabii ki ama şu an yine iyiyiz bence.
Hı hı. Aynen. Aslında şeye bakıyor biraz ya. Kendi yani kişisel gelişime bakıyor. Buradan sadece ben hazırlıkta bir sene boyunca Almanca aldım. Tamam Almancayı biliyorum değil.
Yetmez.
Hani bunun üzerine kendiniz de eklemeniz gerekiyor. Tam bölüme geçtim, ha tamam ben her şeyi yaparım şeklinde olmuyor. Tekrar etmek gerekiyor. Yani derste evet Almanca dersimiz var ama biz bunları daha çok çeviri şeklinde gördüğümüz için.
Türk Dili Edebiyatı bölümlerinden ve diğer edebiyat bölümlerinden farkı ne karşılaştırmalı edebiyatın?
Bu da ikinci çok gelen soru.
Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bununla birlikte. Aynen.
Hangi edebiyatları görüyorsunuz soruları?
Evet, evet.
Biz düz bakmıyoruz. Biz her şeye geniş açıdan bakıyoruz. Böyle bakmıyoruz da biz böyle bakıyoruz.
Ya daha kapsamlıyız gerçekten.
Evet.
Hani Türk dilinde dünya edebiyatı, Türk dilinde sadece hani Türk dili üzerine duruyorsunuz.
Çok geniş kapsamlı gerçekten bölümümüz.
Belki de hani yakın çevreye duruyorsunuz. Tabii içeriğini %100 bilmiyorum, yalan olmasın. Ama bizim bölümümüzde Amerikan edebiyatı olsun, İngiliz edebiyatı olsun, ondan sonra Alman edebiyatı olsun. Biz hani hazırlıkta seçtiğiniz dilin devam dersleri var.
Tabii Fransızca seçenler Fransız edebiyatı görüyor.
Evet, bunlar oluyor. Hani biz daha kapsamlıyız bu konuda.
Ve biz mesela karşılaştırma edebiyat bilimine giriş dersinde direkt dünya edebiyatı üzerine de durduk. Yani her şeyi aslında biraz biraz öğrendik.
Peki mezun olunca hangi alanlarda iş imkanı var?
Mesela ben bir sayfadan isim vermiyorum. Mezunlarımızı buldum. Dış ticaret alanında çalışan var. Eskişehir'de burada çalışıyor bir fabrikada. İstanbul'da marka ve müşteri temsilciliği yapan bir kişiyi gördüm. Hostes olmak isteyenler ve hostes olanlar çok fazla ve bizim imkanımız da hosteslikte daha fazla. Ama asıl alanımız şu. Biz aslında medya evlerinde, <laughs> biz kitap evlerinde, medya kuruluşlarında çalışıyoruz. Editörlük yapabiliyoruz. Kamera arkasında çalışabiliyoruz.
Yine buna kanallar da dahil oluyor. Hani sadece.
Kanallarda hem staj imkanımız var, hem çalışma imkanımız çok yüksek.
Hı hı. Evet.
Ve çalışan mezunlarımız da var.
Çoklu dil öğrenmemizin bize büyük bir avantajı var. Sadece bölüm üzerinden yürüdüğümüz zaman biz dil konusunda da bir şeyler yapabiliyoruz aslında. Hani bir yıl boyunca, bir yıl kısa bir süre değil gerçekten, bir yıl boyunca bir dil öğreniyorsunuz. Hani bunun peşini kovalarsanız bu dil üzerinden de yürüyebiliyorsunuz aslında.
Farklı bir dil.
Yani güzel bir avantaj.
Evet, çevirmenlik yapanlar da varmış.
Çevirmenlik.
Peki Erasmus imkanı var mı? Yurt dışı imkanları?
Var.
Erasmus imkanı var evet.
Almanca okuyanlar için Hamburg'da var, Avusturya'da Salzburg Üniversitesi var.
Estonya var.
Estonya, Bulgaristan, Fransızcalar için de Paris'te var.
Kimler karşılaştırma edebiyata gelsin, kimler karşılaştırma edebiyat bölümünü seçsin?
Edebiyata, dile, kitap okumaya kesinlikle ilgi duyanlar gelsin. Kitap okumayanlar asla gelmesin.
<laughs> Asla o birazcık sert oldu ya.
Yok, gelmesin. <laughs> Gelmesinler çünkü sonra şey dönüyor.
<laughs> Yazık, belki hevesi vardır.
Yok, gelmesin. Ben çok netim. Diyor ki bölüm çok kötü, bölüm çok sıkıcı ama aslında hiç de sıkıcı değil. Aynı anda 3 kitap okumak hani gözlerinde büyüyor sanırım.
Bizim bölümün sunduklarından birisi de akademisyenlik aslında.
Çift anadaldan Türk Dili Edebiyatı da okuyabiliyoruz bu arada. Bir de yan dalımız var.
Evet.
Çocuk ve Gençlik Edebiyatı üzerine.
Aynen öyle.
O da 3. sınıfta başlıyor.
Son olarak söylemek istediğiniz, ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Ya gelin.
Bizim bölüme kesinlikle gelin. Biz gerçekten çok eğleniyoruz. Derslerde sıkılmıyoruz. Hani yalan olmasın, bazen herkesin uykusu olur ve sıkılır ama genel olarak hocalar çok aktif tutuyorlar bizi.
Evet, aktif tutuyorlar gerçekten, interaktif dersler ya.
Çok Evet ve şöyle bir artımız da var bölüm olarak. Çok rahatız hepimiz. Her telden insan var ve hocalarımız kesinlikle şey değil. Hani belli bir şey vardır ya böyle, insan kafasına oturur, kalıp yargı vardır. Sizin kalıp yargı.
Kalıp yargı imge.
<laughs> Bunu da derste öğrendik. Üniversite hocası o takmaz, umursamaz, öyle bir şey asla yok. Bizim hocalarımız der ki gel. Biz mesela molalarımıza sıkılıp hocalarımızın yanına gideriz.
Evet ya.
Hepsi çok cana yakın, hepsi çok içten.
Kesinlikle. Biz zaten molalarda genellikle hep hocalarımızın koridorunda oluyoruz.
Hoca kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.